Şimdi arkadaşlar şarj sonlanmış, bitmiş. Ekrandaki göstergede şarj simgesi yok. Kaç kilowatt olmuş? Ona bakalım. beş nokta sekiz yüz on sekiz kilowatt almış bu araç. Şimdi videosunu koyacağım. Ee, ne kadar sürmüş? üç kırk altı, üç otuz üç, otuz beşlerde falan bitmiştir kuvvetli ihtimal. Ee, gelirken artık göstergedeki o kalan kilometreyi gösteren şey, e, gösterge yanıp sönmeye başlamıştı. Artık tahmin edemiyordu kalan kapasiteyle ne kadar gideceğimi. Halde şarja taktım. İşte beş nokta sekiz yüz on sekiz aldı. Bu aynı zamanda yaşam bataryasını da, e, şarj ediyor ama o da zaten on iki volt on amper yüz yirmi wattlık bir şey var. Hani bu pil beş buçuk kilowatt artı yüz yirmi de olsa beş nokta altı yüz yirmi yapar. Oraları görürsem zaten bataryanın dibini kazıdığımı anlamış olurum. O zaman araba istop eder. Götürmez beni ama hani o, e, ekrandaki gösterge yanıp söndüğü durumda bile ben kırk beşle gidebiliyordum. Herhangi bir güç kaybım yoktu. Ya, tahminim bu arabada sekiz kilovata yakın, yedi buçuk sekiz kilovata yakın bir kapasite var. LiFePO dört kapasite var. Onun bize beş buçuğunu kullandırtıp geri kalanını da güvenlik amaçlı, e, alt tarafta tutuyorlar. Buradan bunu çıkardım ama bunu teknik olarak, e, şeyin de, Citroen'in de belki konfirme etmesini bekleriz. Kolay gelsin.